O Olimpist. O O O Olimpist. Olimpist. O O O Olimpist.
Olimpis'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Yine güzel bir tarifle karşınızdayız ve her zaman olduğu gibi Sezgin bana bu konuda yardımcı oluyor.
Teşekkür ederim sevgili Ebru. Bugün sizlerle hangi yemeği pişireceğiz sevgili seyirciler? Tavuklu karnıyarık.
Evet.
Gerekli olan malzemeler peki nelerdir? Hemen başlıyorum saymaya. bir buçuk kilogram bostan patlıcan, yarım kilogram tavuk kuşbaşı, bir adet kuru soğan, bir adet domates, bir çorba kaşığı salça, üç bardak su, tuz, karabiber ve biraz da dereotu.
Ben hemen biraz yaklaşık şöyle üç çorba kaşığı kadar zeytinyağda soğanlarımızı ne yapıyorum hemen? Kavurma işlemine başlıyorum. Soğanımız çok ayrı ayrı bir yerde kavrulsun da işte arkasından da e, tavukları yapalım atalım diye düşünmüyorum. Aynı anda ikisini de atabiliyorum. Çünkü e, tavuklarımız pişene kadar epey bir vakit geçecek. O arada soğanlar zaten fazlasıyla kavrulmuş olacak.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Olimpist pişirme robotumuzun hemen şu ısı derece ayarının yanında otomatik ateşleme sistemi var. Kırmızı ile gördüğünüz. Bu da belli bir ısı derecesine getirebiliyoruz buradan. Hem tüplü hem de elektrikte kullanma şansımız var. Çok şık bir dizaynı var Olimpist'in.
Şimdi Sezgin, tavuklarımızı soğanla beraber güzel bir şekilde kavurduk.
Hı hı.
Fakat bu arada patlıcanlarımıza neler yaptık? Patlıcanlarımızı güzel bir şekilde isterseniz saç bölümünde, isterseniz teflon bölümünde çok rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Ee, közleyebiliyoruz. Közleyip kabuklarını soyduk. Olimpist'in yemek tepsisinin içerisine bir güzel bunları dizdik. Ilık bir su yardımıyla şöyle hafif karıştıracağım. Şöyle salçamızı ekledik. Arkasından domatesimiz de vardı.
Olimpist.
Şöyle güzelce bir karıştırıp tuzunu daha önceden eklemiştik ama biraz daha tuz koyarsak yeterli olacaktır. Domatesleri falan da çok fazla kavrulmasını istemiyoruz. Bu arada da e, mümkün olduğu kadar suyumuzu ekleyip hem rengini versin hem de karnıyarıkların içerisine, daha doğrusu patlıcanların içerisine yerleştirdikten sonra geri kalan suyu da tepsiye dökeceğimiz için Lezzetli olması için suyunu daha önceden yine katıyorum.
Sevgili seyirciler, farkındaysanız e, Olimpist'in kapağı cam. Neden cam? Bize ne kolaylık sağlayacak, ne faydası var? Yemeğin pişip pişmediğini kapak kapalıyken dahi rahatlıkla takip edebiliriz.
Şimdi hızlı bir şekilde hemen kaynayacak Sezgin. Kaynadıktan sonra da patlıcanlarımızın içerisine yerleştirip güzel bir şekilde ne yapacağız? Tekrar pişirme işlemimize devam edeceğiz. Sezgin, şimdi iç malzememiz hazır.
Hı hı.
Kaynadı. Şimdi ben kaşık kaşık alacağım ama bu arada biraz dereotu döküyorum içine. Şöyle bir karıştırdıktan sonra malzememizi ilk önce şöyle biraz suyunu almadan iç yerleştireceğim.
Sevgili hanımlar, sevgili beyler, Olimpist pişirme robotumuzu gördüğünüz gibi çok yönlü kullanabiliyorsunuz. Şık dizaynın yanı sıra efendim hem tüplü hem elektrik kullanma şansımız var. Sadece Türkiye'deki mutfaklarda olduğu kadarıyla dünyada bir an önce e, Olimpist'le tanıştı. Önemli olan bizim de bir an önce tanışmamız.
Şimdi geri kalan suyu üzerine döküp olimpisin üzerine yerleştireceğim ve pişirme işlemimize devam edeceğiz.
Hı, ne yapacağız onları?
Şimdi Sezgin'cim yemeğimiz pişti.
Öyle mi?
Güzelce bir şekilde böyle fokur diyor. Şimdi yemeğimizden şöyle bir de görüntü alalım. Açalım.
Açalım bir görelim şu güzelliği.
Evet. Ben biraz önce de şöyle hafif dereotu yine serptim üstüne.
Harika olmuş.
Yemeğimiz çok güzel oldu. <laughs> Sevgili dostlar, bizler hafta içi her gün sizlerle beraberiz. Tabii hafta sonunda sizlerle beraberiz. Özellikle beylerle ızgara bölümündeyiz. Ne diyoruz? Tarif etmesi bizden, denemesi sizden. Afiyet olsun. Bizden bu kadar.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.